Ama bunlar da hasat olmadı mesela.
Silaj mı yapıyorsunuz abi?
Yok, bu tane tane mi? İstersen giderken şeye de uğrarız. Ama bunlar da hasat olmadı mesela.
Silaj mı yapıyorsunuz abi?
Yok, bu tane tane mi? İstersen giderken şuradaki tamamıyla çıkmadı. Bunların aşağısında kuru olanlar var. Bunlar çimlenmiş olsaydı şöyle olacaktı. Bu aradaki boşluktan dolayı bir verim kaybı olacak. Bir kısmı şu şekilde çimlenmiş kalmış. Bu artık büyümeyecek. Bu toprak nem az olduğu için bu artık ölecek. Hani bu böyle giderse şu şekilde olanlar kuruyacak. Bu biraz daha dayanacak. Böyle de yeşil olanlar da işte çimlenmiş olarak devam edecek. Ekim ayından bu tarafa yeterli yağış yağmadı. Belki 25 yılın ortalamasında en düşük seviyede yağış alan bu sene oldu. Dolayısıyla da ekinlerimiz ektiğimiz yerdeki çimlenme yeteri kadar çimlenme olmadı. Ekinlerimiz çıkmadı. Dolayısıyla bu tarlada olduğu gibi bu verim düşüklüğünden neden olacak. Şimdi bizim eski ihtiyarlar şöyle derdi. Ekim'de ektiğimiz dönemde çıkış olursa %50 bereket olur derdi. Biz şimdi şu anda %50 bereketin biraz eksiğindeyiz. İnşallah önümüzdeki günlerde bir yağmur olacak ama şimdi ileriki günlerde olan yağış bu zararın bir kısmını kapatacak. Niye derseniz çimlenme olmadı. Az bir tavda, nemde çıkacak olanlar çıktı. Öteki çıkmayanlardan bir kısmı kurudu. Sulama imkanı yok şu anda. Yağmuru bekliyoruz. Yağmurda yeterli nemi sağlamadığı için şu anda burada bir eksiklik var. Bunun eksikliğin sonucu önümüzdeki hasat döneminde belli olacak. Perşembe Cuma günü, önümüzdeki hafta Perşembe Cuma günü yağış olacağını meteorolojiden bilgi olarak aldık. Şimdi sulama imkanı olanlar da suladı bir kısmı, bir kısmı da sulama imkanı olduğu halde şu tarlada olduğu gibi bu adam sulamadı burayı. Niye derseniz sulama maliyeti fazla olduğu için şimdi bunun o maliyetini karşılaştırdığı zaman ya yağmur yağar işte sulamayın biraz da masraf olacak şeklinde olduğu için şu anda burası sulanmadı. Aslında sulanabilirdi.
Ala ala çıktı. Bazı yerler yeşeriyor, bazı yerler kuskuru duruyor. Yani korkumuz şöyle, gübreyle karışık ekildi ya. Çimlenme yaptı mıydı kökü de yere kuruya değdiği zaman kuruma yapıyor ekin. Geçen sene bu zamanlar biraz daha iyiydi, yağış aldı. 500 dönüm arpa, buğday, kuru tarım bizim. Tamamı kıraç. Buradan bu herhalde hafif tava denk geldi.
Hafif tava denk gelmiş. Bak şurada bak. Şurada bak bir derece 60 ama kalmış. Şurada kurumuş. Çoğuna da böyle bak şimdi yolda gelen de şu adam kuru oldu. Tavlı olmuş. Tavlı atar. Ama tav olmadığı için, nem olmadığı için ne oluyor?